Oh, oh, dev adam, 12 dev adam. Sana çay getirdim Dilek. Sıcak sıcak içersin.
Sağ ol Tertip.
İspanyol hakem hakkımızı yemeseydi şampiyonduk vallahi. Poğaçanı yememişsin.
Canım istemiyor Tertip.
Niye yemiyorsun Dilek? Bak rengin sararmış.
İstemiyorum dedim Tertip, üstüme gelme.
Benim karım olsa ben ona çok iyi davranırdım. Her sabah canım sevgilim diye öperdim, koklardım, öyle uyandırırdım. Yumuşak yumuşak. Ondan sonra kahvaltısını getirirdim. Öperdim öyle yumuşak yumuşak. Oh, oh, dev adam, 12 dev adam. Ev işlerine de yardım ederdim. Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmazdım vallahi. Yatakları da ben yapardım. Yatak, yaylı yatak öyle yumuşak yumuşak. Oh, oh, dev adam, 12 dev adam. Sen niye ağlıyorsun Dilek öyle?
O İspanyol hakem olmasaydı şimdi bütün Avrupa'ya elimizi öptürmüştük. Yazık yazık.
Hakkımızı yediler amca.
Hakkımızı yedi hainler. Avrupa bize düşman. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Amca bu Dilek'in bir sevgilisi var, serserinin teki.
Al laf çıkarma enseni patlatırım ha. 6 kere 9.
Biliyorum amca, 69.
Tüh kafasız. Kuş kadar beynim var, o da yalnız fesatlığa çalışıyor. Çıkarma böyle sevgili mevgili lafları, nereden uyduruyorsun?
Uydurmuyorum amca. Dilek geçen gün telefonda konuşurken gizlice dinledim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Yani kulak misafiri oldum. Çocuk Dilek'i evleneceğim diye ihbar etmiş, sonra da Fransa'ya kaçmış.
Oh! Şimdi enseni patlatırım seni. 9 kere 8.
98 amca.
Ağlama Dilek, ağlama. Ne oldu, ben mi üzdüm seni?
Yok Tertip, seninle bir ilgisi yok.
Niye ağlıyorsun peki?
Bilmiyorum Tertip, bilmiyorum, çok fenayım.
Amca bak yumuluyor kıza.
Al. Müdevlik yok. Ne yapıyorsun sen öyle Dumkov?
Ağlıyor baba, görmüyor musun?
Niye ağlattın kızı hadi?
Aa düşüyor. Ne oldu Dilek? Dilek.
Hadi efendim söyleyin artık. Buraya mı gömdünüz yoksa oraya mı?
Çekiştirme beni, ne bileyim nerede.
Bilirsiniz, bilirsiniz ha canım. Kayınvalideciğim benim. İsterse kafası zehir gibi çalışır. Hadi söyleyin bakalım nereye gömdünüz?
Çekiştirmeyin kadıncağızı efendim öyle. Ne istiyorsunuz anneciğimden?
Efendim altınları bahçeye gömmüş de tatbikat yapıyoruz.
Aman, altın mı dedi?
Sevim koş, Sabri Bey bahçede define arıyor.
Hah, bir sen eksiksin baykuş.
Altın falan yok efendim. Nereden uyduruyorsunuz bunları?
30 tane çil çil reşat altını efendim, bunun şakası yok.
Nereye gömdün teyze altınları?
Nereye olacak? Çınarın altına.
Çınar? Hangi çınarın altına? Allah, Eyüp Sultan cinayetine döndü bu iş.
Yanlışınız var efendim, çiçeklerin altına demiştiniz.
Şairler Bodrum'dan döndü Sevim, koş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cafer'cim, nasılsın canımın içi?
Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz. Sıtkı Bey siz de hoş geldiniz.
Sağ ol Cafer'cim. Şunu alsan yeter Cafer.
Hoş geldiniz Cenap Bey.
Hoş bulduk hanımefendi, nasılsınız? O hayrola Sabri'cim, bahçıvanlığa mı başladın?
Yok teyze, bahçeyi aldık görmüş de onu arıyorlar.
Altın mı? Yok ya.
Ayla kim bu çocuklar kızım? Kırarım bacaklarınızı, gidin kendi bahçenize oynayın.
Çocuk değil onlar anneciğim. Cenap Bey'le Sıtkı Bey <laughs> şort giymişler.
Hayrola Sabri'cim, ne bu surat bu böyle?
Size teessüf ederim efendim. 2 aydır kira ödemediniz. Siz tatil yaparken burada biz ne yiyip içiyoruz umurumuzda değil.
Cenap Beyler öyle insanlar değil efendim. Geldiler işte, öderler borçlarını.
Kilidi değiştirdim. Kirayı ödemeden eve giremezsiniz. Zaten başka kiracı bulacağım.
Ne yapacağız Cenap abi?
Üzücü bir durum. Oysa biz o daireyi satın almayı düşünüyorduk.
Düşünüyor muyduk? Ha evet, düşünüyorduk ki.
Evet, Sabri Bey yabancı değil, söyleyebilir.
Hayrola efendim? Ne söyleyecektiniz bana?
Ne söyleyecektim?
O teyzenden kalan mirası.
Aa, miras mı kaldı? Yaşadığınız Cenap Bey, yaşadığınız Sıtkı Bey.
Tebrikler efendim, tebrikler. Ayıptır sorması ne kadar?
Bir iki aya kadar 300 bin dolar gibi bir para gelecek.
300 bin dolar mı?
Bunlar köşeye dönmüşler Sevim, koş.
Gördünüz mü efendim? Onlar sizin kiranıza falan tenezzül edecek insanlar değil.
Bilmez miyim efendim, bilmez miyim? Bakın, daireyi satın almak istiyorsanız...
Bundan artık o kadar emin değiliz. Hiç düşündün mü 2 aydır neden gelmedik, sormadık, aramadık? Ha, veraset işleriyle uğraşıyoruz.
Çok çok özür dilerim efendim, bilmiyordum. Terk edip gittiniz sandım.
Cafer amca! Anne!
Hayrola ustam, ne oldu?
Kaldıramadım gözüm. Birden düştü bayıldı kızcağız.
Vah vah!
Türkan Hanım yerinde mi?
Yerinde yerinde. Buyurun.
Anne! Şak diye düştü bayıldı Cafer amcacığım. Geçti direkt geçti. Öpeyim. Ne tatlı. Anne!
Ah, hayırdır inşallah Davut, ne oldu?
Dilek hastalandı Ulviye. Türkan Hanım'a getirdik.
Ah, ben de hemen geliyorum. Aa, vah yavrum vah.
Vah vah. Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun. Nerede kalmıştık İbrikçi?
Bilmiyorum Cenap abi, kafam iyice karıştı.
Sizden tekrar özür diliyorum efendim. Bir yanlış anlama oldu.
Peki. Peki ama bir daha olmasın Sabriciğim. Anahtarı ver.
Ah, anahtar bende Cenap Bey.
Büyüksünüz hanımefendi.
Bir dakika, bir dakika.
Dönüşünüzü dört gözle bekliyordum Cenap Bey, buyurun.
Tamam kızım, giyinebilirsin.
Geçmiş olsun. Aman yavaş.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii efendim. Nesi var acaba? Ciddi bir şey mi?
Telaşlanmayın, merak edecek bir şey yok. Sanıyorum kızımız hamile.
Mein Gott, imkansız bu.
Testler yapılmadan emin olamayız tabii. Pek bir şey de anlatmadı.
Özür dilerim, keşke anlatsaydım. Ben şüpheleniyordum. Dün eczaneye uğradım. Hani var ya şey...
Gebelik testi.
Evet, olumlu çıktı. Hamileyim.
Ama nasıl olur Dilekçiğim? Emin misin? Sakın bir yanlışlık olmasın.
Hayır, yanlışlık yok. Dün gece 2 sefer uyguladım. Hiç uyuyamadım. Moralim çok bozuk.
Bu kadar üzülme Dilekçim, her şeyin bir çaresi bulunur. Ama hemen bir kadın doğum doktoruna görünmelisin.
Evet Dilekçiğim, ağlama. Biz yanındayız.
Kızcağız verem falan olmasın efendim. Yoksulluk yüzünden o kötü illet hortladı yine diyorlar da.
İnşallah değildir komşu. Bakalım Türkan Hanım ne diyecek?
Babacığım çatlak çatlak. Şşt, sensin çatlak. Büyükler konuşurken lafa karışılmaz. Çarparım ha.
Dilek veren falan olmaz Sabri Bey amca. Yanakları pembe pembe.
Subhanallah.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Dilek ne oldu? Ne yedi Türkan teyzem?
İyi misin kızım?
İyiyim Davut Usta.
Nesi varmış Ulviye?
Önemli bir şey değil Davut. Sonra anlatırım. Hadi kızım gel biraz istirahat etsen ha? Hadi Dilekçiğim.
Ne oldu Gül? Ne dedi Türkan Hanım?
Bilmiyorum Cafer. Bana bir şey söylemedi Türkan Hanım.
Verem değil mi? Görür görmez anladım vallahi.
Çok biliyorsun.
Dilek niye bayılmış Türkan teyzeciğim?
Önemli bir şey değil Halis'ciğim. Soğuk algınlığı.
Soğuk algınlığı mı? Daha havalar soğumadı ki.
Yine de dikkatli olmak gerek. Cereyanda kaldı herhalde.
Bana da geçer mi?
Efendim?
Dilek'in hastalığı diyorum. Öpersem bana da geçer mi?
Hayır Halis'ciğim, hiç sanmam.
İyi. Ben onu hep öpüyorum da.
Buyur kızım, iç.
Teşekkür ederim.
Kim bu alçak herif kızım? Söyle de gidip patlatayım kafasını.
Lütfen Davut, yangına körükle gitme. Nasıl tanıştın sen bu çocukla Dilek?
Geçen yıl teyzemin kızı tanıştırdı. Birkaç kere görüştük. Sinemaya falan gittik.
Niye bize bir şey söylemedin kızım? Biz de senin ailen sayılırız.
Ciddi bir şey değildi ki Davut Usta. Sonra da ortadan kayboldu.
Ah Dilek, nasıl kandın sen bu çocuğa?
Cahillik işte, seviyorum dedi, evleneceğim dedi.
Allah'ından bulsun inşallah.
Ne yapacağım ben şimdi? Anneme nasıl söyleyeceğim? Üzüntüsünden ölecek duyunca.
Oo Dilek, ağlama lütfen. Ağlama, ben de ağlayacağım şimdi.
Burada mısın Dilek? Türkan teyzemle konuştum. Üşütmüşsün. Ben sana çok iyi bakacağım. Ha, sen ağlıyor musun yine?